You don't wanna meet me out here on the dark side. You should know that you won't make it out alive. You should probably start to run for your life. Your life. Run for your life.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Çoban. Bugün yine bir inceleme videosuyla da sizlerin karşısındaydım. Ama farklı ve değişik bir tarzda video yapmaya karar verdim. Daha sade ve yalın bir anlatımla sizlere bu incelemeyi gerçekleştirdim. Sizlere incelediğimiz monitör hakkında sadece birkaç tane kısa bilgiler vereceğim. Kendim kullanmak üzere satın almış olduğum monitörü sizler için inceledim arkadaşlar. Teknik bilgilere boğmayacağım, uzun uzun anlatmayacağım. Bu videoyu genellikle bu monitörü merak edip almak isteyen arkadaşlar izliyorlar. İzleyecekler yani daha doğrusu. O yüzden zaten internette yeterince zaten monitörün teknik bilgileri yazmakta. O yüzden sizlere çok detaylı teknik bilgilerinden bahsetmeyeceğim. Zaten o kadar fazla teknik bilgilerden de anlamam arkadaşlar. Monitörümüz yirmi yedi inçlik bir monitör. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel, yani Full H D bir monitör. Aynı zamanda I P S panel ve bir milisaniyede gerçek gecikme süresine sahip arkadaşlar. yüz kırk dört hertz'de yenileme frekansına sahip. Ben normalde ViewSonic monitör kullanıyordum. Zaten elimde de şu anda o monitör var. Arka tarafında da görüyorsunuz. Karşılaştırmamı da görüntü açısından falan daha çok bu monitörle yaptım. Elimde bu olduğu için zaten. Karşılaştırmak çok mantıklı olmayabilir. Çünkü aynı özelliklere sahip bir monitör değiller. Boyut farkı var. Panel farkı var. Arkamda gördüğünüz ViewSonic monitör hem e, kıvrık bir ekrana sahip, kör bir ekran, hem de V A panele sahip arkadaşlar. V A panel bildiğiniz üzere siyah renkleri en doğru veren panellerden bir tanesi aslında. Zaten izlediğiniz Videolarda, görsellerde ViewSonic monitörün bazı görsellerde özellikle koyu renkleri, siyah tonları daha doğru, daha iyi verebildiğini görebilirsiniz. Canlılık ve parlaklık konusunda ise arkadaşlar I P S panel daha önde olduğu için L G'nin L G monitöründe o görüntülerde daha öne geçtiğini görebilirsiniz. Benim bu monitörü tercih etmemin birkaç tane önemli sebebi var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar en başta I P S panel olması. Renk doygunluğu ve renk canlılığı açısından diğer panellere göre daha önde bir panel. Normal zamanda oyun oynamanın haricinde işte şimdi yaptığım gibi hem video montaj işlemleri, video kurgu işlemleri hem de fotoğraf düzenleme işlemleriyle de uğraştığım için I P S panel ile birlikte daha doğru, daha güzel renkleri görebilirim, karar verebilirim diye düşünüp I P S panel bir monitör tercih etmek istiyordum zaten arkadaşlar. Dediğim gibi diğer monitörüm zaten V A panel. F P S oyunlarında falan filan mesela daha çok zaten bugüne kadar onunla oynadım. Ama bu arada bir parantez açmak isterim. Kullandığım ViewSonic monitörden de oldukça memnundum. V A panel olmasına rağmen bence renkleri oldukça güzel veren, oldukça canlı veren bir monitör olduğunu düşünüyorum. Bu monitörü almamın diğer sebeplerinden birisi ise arkadaşlar pivot özelliğe sahip olması, pivot özellikle bir ayaklarının olması, dik şekilde konumlandırabiliyorsunuz. Asansör gibi bir sistem var. O sayede monitörü rahat bir şekilde yukarıya ya da işte aşağı doğru alçaltıp yükseltebiliyorsunuz. Özellikle doksan dereceye kadar dönebilme özelliği beni çeken özelliklerden birisiydi. Böyle bir şey istiyordum çünkü ileride hani o şekilde o amaçla da kullanabileceğim alanlar vardı kafamda düşündüğüm. Onun dışında arkadaşlar yirmi dört inç kullanmaya çok alışmıştım ve yirmi dört inç aslında bana oldukça yeterli ve büyük bir ekran olarak geliyordu. Ama yirmi yedi inçte hep bir merak konusu vardı kafamda. Merak ediyordum acaba yirmi yedi inç kullansam nasıl olur diye. O yüzden bir yandan da yirmi yedi inç almak istedim. Gönül ister ki Q H D bir monitör alayım, iki K olsun, yirmi yedi inç'i onunla kombin edeyim. Ama her şey tabii bir bütçe meselesi olduğu için ben de ona göre bu bütçede yani mecburen Full H D bir monitör almak zorunda kaldım. Ve bu monitörü belki de almak isteyen arkadaşların en çok merak ettiği sorulardan birisi de yirmi yedi inç olduğu için monitör alırsam bir pikselleşme durumuyla karşılaşabilir miyim? yirmi yedi inçin karşılığı genelde Q H D çözünürlük olarak görürler. Ama Full H D çözünürlükte yirmi yedi inç bir monitörde pikselleşme yaşar mıyım korkusu oluyor. Bende de bu düşünce vardı. Ama ben öyle bir şey hissetmedim arkadaşlar. Yani çünkü ekran çözünürlüğü, görüntüsü bana oldukça iyi geliyor. Yani dibine kadar girip de monitörü kullanırsam tabii o zaman birazcık sıkıntı yaşayabilirim ama normal kullanım açısından herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Bunlar arkadaşlar, bu anlattığım şeyler her ne kadar tamam çalışılmış bir teknoloji ürünü olsa da kişiden kişiye göre değişen hususlar da olabilir. Yani benim gözüme bu renkler iyi gelir, senin, seninkine kötü gelir. Senin tercihin daha canlı parlak olmasıdır. İşte benimkisi daha koyu renklerdir, koyu tonlardır.
Yani birazcık kişisel zevkler de burada olayın içine giriyor. Edittir falan, böyle Photoshop'tur, bunlarla uğraşan bir insan olarak beni rahatsız etmediğini söyleyebilirim. Bu yirmi yedi inç monitöre geçince arkadaşlar gerçekten yanında diğer yirmi, yirmi dört inçlik monitörüm minnacık kaldı, küçücük kaldı. Gariban gibi gözüktü yanında. Ama dediğim gibi normalde bu da hiç öyle gözüme küçük gelen bir monitör değildi. E, satın aldığım L G monitörü birinci ekranım olarak kullanıyorum. Diğerini ikinci ekran olarak kullanıyorum. Memnunum arkadaşlar. Bir yaklaşık olarak üç haftadır deneyimleme imkanım oldu. Herhangi bir sıkıntım yok. Ghosting testini gösterdim. Herhangi bir ölü piksel çıkmadı. Bu arada şunu da belirteyim. Ee, Amazon üzerinden almıştım monitörümü ve o zaman beş bin dört yüz liraya almıştım. Daha sonrasında arkadaşlar ben aldıktan iki gün sonra orada zaten stoklar tükendi. Sonra bir N on birde olması lazım. altı bin küsüre falan satılıyordu. Biraz önce de teyit ettim. Akakçe üzerinden de baktım. En ucuz şu anda N on birde satılıyor ve yedi bin liranın üzerine çıkmış. yedi bin yüz yedi bin iki yüz civarında monitör. Ben alırken özellikle o fiyata göre, yani fiyat performans olduğunu düşünüp bu monitörü almıştım. Şu anda tekrardan bu monitörü alacak olsam yedi bin iki yüz lira verir miyim? yedi bin iki yüz liraya giderim. Biraz daha üstüne koyup Q H D bir monitör alabilirim arkadaşlar. Yani şu anda bu fiyatı hak ettiğini düşünmüyorum. Bunu belirtmek istiyorum öncelikle. Biliyorsunuz biz bir teknoloji kanalı değiliz. Bir sponsorluğumuz yok, bir işbirliğimiz yok. Küçücük bir kanalız zaten kendi halimizde. O yüzden her şeyi de objektif bir şekilde doğruya doğru söylüyoruz arkadaşlar. O S D arayüzünü, ekran bilgisi arayüzünü size gösterdim, menüsünü. Çok karışık bir menü değil açıkçası, alışıyorsunuz. Tek bir tuşu var. Joystick gibi düşünün. O tek bir tuşla arkadaşlar menüler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Ayarlarınızı ona göre, kendi kişisel zevkinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ben internetten de baktım birazcık, acaba insanlar nasıl bir şey var mı, rehber var mı falan diye araştırdım. Çok fazla çok mantıklı şeyler bulamadım ama kendi zevkime göre bir şeyler oradan ayarladım arkadaşlar. Sizlere zaten onların görüntülerini göstermiştim. E bunun dışında arkadaşlar memnunum. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa bu videonun altına yorum atmayı unutmayın. Yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Zaten yazdığınız bütün yorumlara mantıklıysa geri dönüyorum. Bana hayırlı olsun diyeyim tekrardan arkadaşlar. Sizler de alacaksanız alacak olan arkadaşlara da hayırlı olsun. Ama şu anda bence almayın. Yani en azından bu monitörü alacaksanız indirime girmesini bekleyin, bekleyin. Çünkü şu andaki fiyatını hak etmiyor. Onu bir, bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. O fiyata çok daha farklı seçeneklere ulaşabilirsiniz. Farklı bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.